Herkese selamünaleyküm dostlar. Ben Andrew. Bugün eee eyes oynayacağız. Bir dedim bugün bir korku oyunu oynayayım. Ben de eyes indirdim. Normalden bir oynayalım baba. Görünüşe göre ya oğlum bunları geç ya. Siklet bunları, devam et. yirmi tane para cüzdanı bulacağız. Bak mesela bir tane bulduk bundan. Bir tane daha bulduk. üç tane etti mesela bundan. Buradan çıkacak mı? Çıkmadı. Hemen şuradan bir çıkalım. Şuradaki gözü al abi. Buradan bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Bu nerede baba? En üst katta şu an bu. Hemen şuraya bir girelim. Şuradan da bir tane bulduk. Şu odaya girmem lazım. Girdim. Bir tane daha bulduk. beş etti baba. Şuralara bakalım. Bu en üst katlarda. En aşağı inelim baba. Bu üst kattayken hemen aşağı kata indik. Bir tane daha şuradan buldum. Bu buraya geliyor arkadaşlar. Hemen şuraya girdim. Buradan çıktı mı? Çıkmadı. Allah belanı versin. Ne yapacağız? Oğlum sesi de yakından geliyor ya. Ne yapacağız lan? Çıktık abi. İnşallah yakalanmam lan. Nerede bu ya? Bakayım. Oğlum bu en üst kata çıkmış. Ne ara çıktıysa. Neyse o en üst kata çıkmışken biz de hemen bir buralara bakalım. Bak bir tane de burada bulduk. Bir tane de burada bulduk. sekiz etti abi. Bu aşağı geliyor arkadaşlar. Şu an on tane topladık.
Nerede bu? Altıma sıçtım. Oy, oğlum ne yapacağız lan? Şu an on bir tane bulduk. En üst kata çıkmam lazım. Şu an altı full topladık yani. Orta katıyla bir de en altı en alt katı topladık. En üst kata çıkmam lazım. Onu nasıl yapacağız? Üf, çıkalım baba. Geliyor. Allah belanı versin. Oğlum kapının önünde ya. Oğlum nasıl yapacağız lan? Bakayım. Ha, orospu çocuğuna bak bak bak. Geliyor pezevengin oğlu. Harbi tırstım ha şu an yani. Oğlum göz hakkım da yok ki ya. Ayşe ben bir reklam izleyeyim de. Evet evet ben bir reklam izleyeyim. Evet arkadaşlar. Reklam izledim ve üç tane göz hakkımız var. Şu an bu orta katta baba. Biz buradan çıkabiliriz. Benim üst kata gitmem lazım da. Buraya geliyor. Orospu çocuğu buraya geliyor. Ananı sikim ya. Üst kata çıkıyor. Bu bize rahat vermeyecek. Nerede? Nerede lan? Elim ayağım titriyor. Allah belanı versin. Bir buraya gir abi. O elim ayağım titriyor lan. Yemin ederim. Ananı sikeyim. Bu ne? Burası çok gergin, zar zor nefes alabiliyorum. Benim ayağım titriyor amına. Diken diken oldu tüylerim ya. Buraya da geldik ama.
Burada bulduk. Kaç tane bulduk lan? Kapıyı açacak bir araca ihtiyacım var. Aracı nereden bulacağız lan? Bakayım nerede bu? En alt katta mı? O en alt kattayken hemen bir gezeyim buraları. Burayı da açtık. Bir numara verdi, bir numara. Şuradan da versene Allah rızası için. Göz hakkımızı aldık. Şuradan da ver lan ne olur. Bir tane kaldı. Abi çok çok tedirginim şu an. Orta katlarda. Vallahi orta katlarda. Çıkışı bul ve kaç. Bulursam kaçacağım da şu an. Çıkışı bul ve kaç. Abi çok tedirginim şu an. Bu en alt katta şu an. Çıkışı bul ve kaçtım. Allah'a emanet. Oh olamaz, bu oydu, bundan eminim, resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu. Ve şimdi ben onu görüyorum. Neden onun beni çağırmaya devam ettiğini, hala gölgelerin, gölgelerin içinde olduğu düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Kardeşim, ee, sana en güzel bir çözümü söyleyeyim. Bunun çözümü ne biliyor musun kardeşim? Senin bir sağlık doktoruna gitmen lazım. Akıl doktoru. Neyse aldık paramızda. Reklam çıktı, Allah belanı versin. Neyse dostlar, e, bu videonun da sonuna geldik. Allah'a emanet olup Allah'a emanet olup e, abone olup kanalda abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atın. kırk iki T L Charlie. Bunlar da bakarız ya ileride. Neyse, Allah'a emanet olun. Bay bay.